Hükümet tarafından çıkartılmak istenen iç güvenlik paketi ile düzene muhalif tevhidi cemaatlerin ve hocaların üzerine daha fazla mı gidilecek? Bilemiyorum hükümetin niyeti nedir ama daha o iç güvenlik yasası daha çıkmadan hükümet zaten bir sürü e, sert önlemler almaya başladı ve daha o yasa çıkmadığı halde bize mesela salonları, spor salonlarını vermiyor. Daha o yasa çıkmadan da altı ay evvelden beri böyle. sekiz ay evvelden başladı bu haksızlık. Yani bu iç güvenlik yasası ile ilgili bir durum değil. Bence bu durum daha öncesine dayalı ve e, Türkiye'nin asıl paralelleri, gerçek derin güçleri devredeler. Hükümeti de yönlendiriyorlar. Asıl güçler tekrar köşelere kaptılar, köşelere geldiler. Bu olaylardan fırsat bularak boşalan yerleri onlar doldurdular. Ve öyle sanıyorum ki hükümeti gitgide daha sert olmaya teşvik ediyorlar. Hem bu şekilde namaz kılanların eliyle namaz kılanlar engellenecek, hem de hükümet böylece gitgide düşmanları çoğalacak, seveni kalmayacak, sonra da hükümeti bitirecekler. Hükümet bu oyunu anladı anladı, anlamazsa bitecek. Ya ben söylüyorum burada, ileride sözümü hatırlarsınız. Bunu ya anlamalı ya anlamalı, anlamazsa bitecek. Kendisini birileri bir istikamete sokmuş. Bir cemaate olan kızgınlık sebebiyle adeta tüm cemaatlere düşmanlık yapılıyor şu anda. Birçok cemaate. Eğer onlarla ve hükümetle beraberse, hükümetin her yanlışına da evet diyorsa tamam, onlara sorun yok. Ama onlar da sonra, sonraya bırakılıyorlar. O derin güçler, o derin güçler onları da sevmezler. Hükümet taraftarı olan cemaatleri de sevmezler. Bu, bunlar namaz kılanı sevmez. İsterse hükümet taraftarı olsun, isterse olmasın. Ama hükümet öncelikle onları tabii koruyor. Onlara bir şey yapmıyorlar şimdilik. Ama ileride bu paraleller, gerçek paraleller, doksan yıllık paraleller, bunlar her tarafa yerleştikleri zaman O tür cemaatlere de sıra gelecek. Yavaş yavaş bütün cemaatlere baskı dönemine girmek istiyorlar. Allah onlara fırsat vermesin. bin dokuz yüz kırklara Türkiye'yi tekrar geri döndürmek istiyorlar. Benim tahminim, başörtüsünü verdiler. Bir anlaşma yapıldı. Başörtüsünü verdiler. Kur'an kurslarını çoğaltabilirsin dediler. Diyaneti güçlendir. Din devletin kontrolünde olsun. Bu cemaatleri bitir. Anlaşalım dediler. Başörtüsünü halledelim. Osmanlıca ders koyuyorsan koy. Kur'an kurslarını çoğaltıyorsan çoğalt. İm, e, dini okulları, Kur'an kursu veya İmam Hatip, ilahiyat çoğaltıyorsan çoğalt. Ama her şey kontrolümüz altında olsun. Devletin istediği konuları o okullarda öğretelim. Devletin istemediğini öğretmeyelim. Devletin kontrolünde bir din bu şekilde olmak şartıyla tamam bunları yap ama bu cemaatlerde bitir. Ve öyle sanıyorum ki bazı yetkililer de buna evet demişler. Ve onlara yakın bazı gazeteciler veya televizyonlardaki programlara bakıyoruz. Sürekli cemaat, cemaat, cemaat derken, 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 derken bütün cemaatlere laf vurmaya başladılar ve şu anda çıkan bazı yazılarda cemaatler parçalıyor, cemaatler şöyle, cemaatler böyle. Sanki bu ülkede seksen yıldır bu cemaatler hizmet yapmamış. Eğer bugün sizler varsanız gene bu cemaatlerledir. seksen yıldan beri büyüklerimiz gayret etmişler. Biz de onların çocuklarıyız, torunlarıyız. Biz de onun devamını yapıyoruz. Bu varsa eğer bugün bir şeyler Türkiye'de yine cemaatlerin sayesinde, önce Allah sonra cemaatlerin sayesinde oldu. Fertler ne yapmış ki? Fertler ne yapar ki? Bunu unutturuyorlar Müslümanlara. Sanki tüm cemaatler kötü gibi bir izlenim veriyorlar ve bu arada o dinsiz imansızlar yapacaklarını yapıyorlar. Fırsat buldular. Ben kaç defadır dedim. Bir ülkenin cumhurbaşkanı, başbakanı günde yirmi defa paralel derse olacağı bu. Olacağı budur. Bir yanlış yaptılarsa sana karşı sessiz sedasız ne yapıyorsan yap. Kafirleri sevindirme. Kafirlerin eline koz verme. Her gün paralel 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 diye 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 bütün kafirlerin eline koz veriyorsunuz. Onlar da şimdi bundan istifade ederek bütün cemaatlere darbe vurmanın planlarını yapıyorlar.
Ceza mı vereceksin? Sessiz sedasız ver. Mahkeme var, polis var. Her gün paralel denir mi ya? Bütün dinsiz imansızlara, şarapçılara fırsat veriyorsunuz. Ondan sonra bütün ferdiyetçilere, cemaat düşmanlarına fırsat veriyorsunuz. Ve bakıyorsunuz şu anda hükümete yakın televizyonlarda böyle bazı hocalar çıkartılıyor. Eskiden bir iki tane hoca vardı hani meşhurdu. Her gün çıkartılırdı, saç saçma sapan konuşurlar diye. Ona benzer bir iki hoca bulmuşlar şimdi. Bu hocalar da çıkartılıyor televizyona ve sürekli olarak İslam şeriatı o zaman içindir. Bugün aynısı olması gerekmez. Hükümler değiştirilebilir falan filan diye konuşuyorlar. Kimler tarafından görevlendirildikleri meydanda. İslam, İslam'ın hükümlerinin değiştiriyorlar, saf dışı ediyorlar. Şimdiki kanunları doğru gibi gösterebilmek için İslam'ın hükümlerinin o zaman için olduğunu söyleyen hocalar çıkartılıyor, ilahiyat profesörleri. Bunlar tesadüf değil. Zamanlaması ilginç. Ve bu hocalar çıkıyor, bir de cemaatlere düşmanlık yapıyor televizyonda. Cemaatler hepsini bitirmek lazım diyor. Veya bazı gazeteciler çıkartılıyor, böyle konuşturuluyor. Hükümet bunları bilmiyor mu, görmüyor mu? Eğer hükümetin niyeti gerçekten cemaatleri bitirmekse açıkça söylesinler. Kalleşlik yapmasınlar. Cemaatler de bunu bilsin, ona göre davransın. Yok öyle bir niyetleri yoksa bu dinsiz imansızlara müsaade etmesinler. Bunlar bundan fırsat buluyorlar ve devamlı raporlar hazırlıyorlar. Hükümet bu tuzağa düşmemeli. Mesela iç güvenlik e, yasası da değil yani. Daha başka, daha mühim bir mesele var yani. Tüm cemaatler bitirme projesi var. Ama Allah fırsat vermez inşallah. Onlar biterler ve Müslümanlar daha da kenetlenir, daha da çoğalır, daha da güçlenirler.